Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Nisan 2023. Yeni bir firma tanıtımı yapacağım sizlerle beraber kendime. Otokar. Otokar'ın BIST 100 firması. 3 yıllığını açtım. 3 yıllık grafiğini görüyoruz. Yukarılara doğru çıkmış. Ve şöyle karına bakalım. 1 milyar 239 milyon 118 bin lira. Sermayesi 24 bin lira. Karına göre çok düşük. Zaten bunu bugün açıklamamızın, incelememizin nedeni sermaye artırımı. Piyasa değeri, defter değeri 10.39, FK oranı 17.63. KAP'a verdiği bildirime bakıyoruz. 13.3.2023 tarihli bildirimine. Şöyle diyor, ben kar dağıtımı yapmayacağım diyor. Karımı diyor geçmiş dönem karlarına ekleyeceğim diyor. Bunu mevcut finansmanda kullanacağım diyor. Sevgili takipçilerim, Otokar'ın yine KAP bildirimlerine bakıyoruz. 14.2.2023 tarihli yönetim kurulu kararını 5.4.2023 tarihinde KAP'ta açıklamış, bildirim vermiş. KAP bildiriminde mevcut sermayesinin 24 milyon lira olduğunu ve bunu 96 milyar liraya çıkaracağını, iç kaynaklardan bedelsiz %400 sermaye artırımı yapacağını bildirmiş. Yani demek ki o kadar karı dağıtmamış. Dağıtmama nedenlerinden biri de bu olabilir. Sermaye artırımını yapmak tabii firmayı finansal açıdan daha güçlü hale getiriyor. Otokar'ın KAP'a bildirmiş olduğu ortaklık yapısına bakıyoruz. %44.68'i Koç Holding'in, %24.81'i Ünver Holding'in ve diğer diye ortaklık yapısını görüyoruz. Bağlı ortaklıklarına bakıyoruz. 5 tane bağlı ortaklığı var. Bunlardan çoğunun sermayesinin %100'ü payı kendisinin. Şu en altta %49'luk payı olan bir firma var. Bu da yabancı bir firma ile ortaklığı var. KAP bildirimlerine bakıyoruz. İtalya merkezli olan kendi firmasından 30 tane 90 tane sipariş almış, araç siparişi 2024 yılında tamamlamak üzere. Otokar 1963 yılında Otokar İzzet Ünver tarafından Magirus Deutz lisansıyla kurulmuş. 1976'da Koç Holding'in ortaklığıyla Arifiye'de şu anda devam ediyor. Minibüs, otobüs, zırhlı araç, bunları yurt dışına da sattığını kaptan görmüştüm. Treyler, hafif kamyon ve arazi araçları üretiyormuş. Ve Otokar'ın Şu anda %400 sermaye, bedelsiz sermaye artırımı BIST 100 hissedarlar için çok önemli. Yani gram altın gibi alınıp yan tarafa atılacak kağıt. 4 tane verirse bir de ilk alınan lotla beraber 5 olacak, yani lot sayısı 1'e 5 oluyor. Evet, Otokar Orta Doğu, Orta Asya ve Afrika ülkelerine daha çok çalışıyor. Yani bayağı büyük bir alanı kapsıyor, çalışma alanı. Evet, Otokar zırhlı araçlar üretiyor, otobüsler üretiyor ve yurt dışında çok geniş bir pazarlama ağı var. Bazıları kendi bağlı ortaklıkları, bazı kendi firma %100 sermayedar olduğu firmalar aracılığıyla yapıyor bunları. Bugün bu videoyu yapmamızın nedeni %400 bedelsiz sermaye veriyor olması. KAP'a bildirdi bunu. Ben 2021 yılının Temmuz ayında bir lot Otokar hissesi almıştım. 391 liraydı ve bana çok pahalı gelmişti. Şimdi bakıyorum 978 lira oldu ve %400 sermaye artırımıyla beraber benim bir lotum 5 lot olacak. Bölündüğünde bu tip firmalar, kaliteli firmalar bölündüğünde bölündüğü tarihteki fiyatın daha da üstüne çıkıyor. Yani birer birer değil de beşer beşer artmış olacak benim hisseme düşen lottaki fiyatlar. Çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olursanız iyi günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.